Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tırım, bugün dört vagonumuz var. Tırımla beraber dört, dört vagonla çıkacağız. Ben oynarken abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Yola gidelim. Gidiyoruz. İnşallah sesim çıkıyordur. Şimdi dört vagonla biraz zor gideriz. Şimdi buradan mı döneceğiz? Hayır, buradan döneceğiz. Şuradan basalım gidelim. Evet, bugün dört vagonumuz var.
Şimdi biliyorum.
Gidiyoruz.
Şimdi
Hızlıca gidelim. Yavaşlayalım şöyle. Bugün dört vagon var. O kadar dikkatli olmamız lazım ki ters tepe taklak düşmeyelim. Bazı bu her bir vagon bir ton demek. Yani dört vagon dört ton demektir. Evet, bu tırın bu, bu işi becerecek bu tır. Evet, hadi. Arkadaşlar hadi. F M C sıfır üç yirmi on beş abone olalım lütfen. Arkadaşlar on beş, bir abone, bir. on altı da olur, benim hiç ilgilendirmez. Ama lütfen abone olun. Arkadaşlar bir gün baktığımda ne olur on beş abone olalım ya. Çok istiyorum, o kadar istiyorum ki. Ne olur abone olun arkadaşlar. Ne olur. Kral Kerem'e de abone olun. Onun da çok güzel bir kanalı var. Gurur Kral Kerem diye. Ona da şey bak abone olmanızı tercih ederim. Kral Kerem çok güzel bir şeydir. Kendisi güzel videolar çekmeye çalışırken ama yedi abonesi var. Üzülüyor çocuk. Lütfen diyor da F M C sıfır üç on, on abonede böyle de şöyle böyle diyor. Lütfen abone olun. Çocuk üzülüyor. Benim sınıfımdadır o da. Arkadaşlar dokuz yaşında olanlar yorumlara yazsın. Yorumlarım açık olursa yazsın. dokuz yaşında olanlar yazsın yoruma. Bekliyorum yani. Gaza basmıyorum çünkü araba kayıyor. Aşağı doğru kayıyor araba. Arkadaşlar daha demin biz şu gördüğünüz tepedeydik. Şimdi aşağı indik. Biraz da zor indik tabi. Evet. Arka vagona bakarsak hiçbir şey gör görmüyorum ben.
Arkadaşlar gidelim şöyle. Bu uzun bir yol olacak belli ki. Şu abimiz biraz hızlanabilir mi? Abi pembe aracım var, hızlan. Bir da ben seni sollayayım abi. Seni bekleyemeyeceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. O otobüs abimiz. İnşallah bize çarpmaz. Çarpmadı gördüğünüz gibi. Abicim biraz hızlanalım. Ne olur birazcık. Abi sen yine motorunu yerine koyalım seni. Ben gideyim şöyle geçeyim. Sen yine motorsun belli ki. Motor olmuşsun. Yine motoru.
Evet.
Yavaş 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 Dursun'um. Arkadan vuruyorlar sana. Şuradan basacağız şimdi. Son hızla. Ama biraz tabii yavaşlamamız lazım arkadaşlar. Çünkü bir test takla atarsak işimiz biter. Kardeşim biraz hızlan biraz. Arkadaşlar gazozcu da gazozcuya da bir selamım var. Gazozcu bu videoyu izliyorsan senin YouTube kanalın çok güzel, çok sevedim. Diğer arkadaşlarımın da çok güzel kanalları var. Arkadaşlar Murat'la kanalını da izleyin Gazozcu'da. Evet Gazozcu abimiz diyorum, ne olur izleyin. Abone de olun. Şöyle yavaş yavaş. Evet arkadaşlar galiba geldik. Şurada yavaş dönmemiz lazım. Abi abi abi. Şöyle dönelim. Hızlı gidelim, hızlı hızlı hızlı. Gaza bas, gaz bas. Evet geldik. Evet arkadaşlar abone ol, abone abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Güzel park ettim ha. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olun.